Tabii bu söylediğin şey siyasal iktidar mevkini de bulunan bürokratından, teknokratından memuruna ve bütün bakanından milletvekiline kadar bu söylediğin her şey herkes için geçerlidir.
Orada empati yapsınlar yani. Herkese geçer. Geçer.
Herkes için geçerlidir.
Ve şehitlerimizi de bu arada andık. Bugün Regaib Kandili tabii ki ben bütün Müslümanların ama ülkemizdeki bütün vatandaşlarımızın, kardeşlerimizin Regaib Kandili'ni de kutluyorum buradan. Allah sağlık ve sıhhat, huzurlu ve mutlu günler nasip eder inşallah ya.
Şimdi bu dış politika meselesinde hangisinden başlayalım?
Güzel günler olsun. Bugün evet Kiev ziyareti.
Erdoğan'ın Kiev ziyaretinden mi? DH. Peki o zaman sen başla.
Çünkü herkes. Şimdi
Sen baş. Dün gerçi biz bunu bir geniş...
bir konuşmuştuk ne olabileceğini.
Evet.
Ben o zaman da yani tahmin ediyoruz zaten.
Şimdi politik meseleyi konuşalım. Dün tarihsel gelişim, stratejik alanları konuştuk.
Evet. Şöyle bir kere şu politik mesele. Ukrayna problem. Kimle kimin arasında problem? Rusya ile Avrupa Birliği arasında problem. Aslında Amerika NATO ile beraber dahil olmuş bu probleme. Avrupa Birliği kendisi halledemiyor problemini. NATO ile halletmek zorunda çünkü ordusu yok. NATO burada problemi halledecek. O zaman Rusya ile NATO burada bir askeri anlamda bir problem yaşıyorlar. Bu problemin köküne NATO'ya girmek istiyor Ukrayna. Rusya da diyor ki hayır, siz NATO'ya giremezsiniz. Çünkü sizle aynı zamanda Gürcistan'da var bunun devamı. Siz girerseniz benim güvenlik koridorum kırılır. Kafkasya'yı ben elimde tutamam. Ben Hazar'ı elimde tutamam. Ben parçalanırım. Yani Rusya'nın aslında iddia ettiği nokta bu. O yüzden lütfen NATO'ya diyor ki Ruslar silahlarınızı biraz daha geriye çekin. Polonya'dan ve Romanya'dan silahlarınızı biraz daha geriye kaydırın. Buraya fazla asker yığmayın. Dolayısıyla yığarsanız ben de Ukrayna'da kendimi göstereceğim. Belarus'ta gösterdi biliyorsunuz. Hemen Ukrayna'nın kuzeyinde. O da 120 bin askerini Ukrayna'nın sağına, soluna, üstüne, altına yerleştirdi. Problem gittikçe de hız kazanıyor ve ateşleniyor. En nihayette anladık ki günü şeyde hemen hemen Rusya, Ukrayna'da bir problemli alan var doğuda. Lugansk'la Donetsk kısmı. Zaten çoğu Rus vatandaşı bunların. Rusça çok konuşuluyor bu bölgede. Yavaş yavaş burada hareketlenme başladı ve istihbarat kaynakları dedi ki son dönemde Biden dile getirdi ama aslında istihbarat kaynakları söylüyor. Rusya burayı işgal edebilir. Ruslar hemen cevap verdiler. Hayır, biz burayı işgal etmeyeceğiz. Ben de katılıyorum. Ruslar orayı işgal etmesine gerek yok. Çünkü Rusya oraya yerleşti zaten. Orada hiçbir <laughs> karışıklık çıkar ve orada insanlar kendi bağımsızlıklarını ilan ederler. Öyle de oldu zaten bölge biliyorsun. Kendinin özelliğini istiyor ve Rusya'ya bağlanmak istiyor. Rusya orayı kendine bağlar. Yani dolayısıyla olay böyle gitti. Peki bu büyük problem karşısında dünya ne yapacak?
Aslında Fransa arabulucu olmak istedi. Almanya arabulucu olmak istedi, hatırla. Yine ama bunlar nedense Biden tarafında önce biraz arada durdu iki devlet. Sonra Biden, Amerika büyük bir baskı yaptı. Hayır, siz durun bakalım kenarda, siz bu işlere karışmayın. Sizin bir şeye ihtiyacınız varsa ben yaparım. Ben böyle istiyorum dedi. O zaman başka da ülke kalmadı. Karadeniz'de iki ülke var yani bunu yapabilecek. Ya Avrupa Birliği Romanya ile sınır biliyorsunuz bu yapacak, ya Türkiye yapacak. Rusya ile bu ilişkiyi dengeye koyabilecek ülke var. O zaman Türkiye şuna güvendi bence. Türkiye daha önce Suriye meselesinde Astana süreci oldu. İran, Türkiye, Suriye ve Rusya bir beraberlik yaptılar. Bir süreç yürüttüler. Daha sonra Karabağ'da biliyorsun Azerbaycan'da Minsk grubu ile bir şey sağlayamadı. Cenevre görüşmeleri oldu. O görüşme, bu görüşme, iş çıkmaza girdi. Yine Türkiye ile Rusya bölge ülkeleriyle beraber bir konsept geliştirdiler. Karabağ'da Ermenistan'la beraber bir noktaya gelindi. En azından savaş durdu, böyle diyelim. Azerbaycan'ın da istediğinin bir kısmı elde edilmiş oldu. Kazakistan'da olaylar oldu yine. Yani her olayda Rusya ile Türkiye çok da birbirlerinin çok acite edecek siyasi olaylarda içinde olmamaya özen gösteriyorlar. Çünkü ben onu şöyle ifade ediyorum hocam. Bilmiyorum siz ne dersiniz ama Türkiye ve Rusya güvenlik açısından birbirine muhtaç ülkeler. Dolayısıyla dengede kalmak istiyorlar ve olayı yerinde çözmek istiyorlar. Çok fazla da bunun Avrupa'nın ve Amerika'nın buna müdahale etmesini istemiyorlar. Çünkü içinden çıkamayacaklarını düşünüyorlar. Dolayısıyla bütün bunlara güvenerek Türk diplomasisi arabulucu olmak istediğini söyledi. Daha önceden de söylemişti, hatırlayın. 3 ay önce, 2 ay önce bir de devamlı bu söylendi yani Ukrayna meselesinde. Ve bu vesileyle de Cumhurbaşkanımız bugün Kiev'e gitti. Çok büyük bir stratejik top. 10.sü bu. Yeni değil. Herkes yeni diyor düşünüyor. 2009'da başladı bu hadise. Her sene olur. Birisi yapılamadı çünkü pandemi vardı. Aynısını biz biliyor musunuz Ukrayna yaptığımız Rusya ile de yapıyoruz.
Evet, dur istersen burada birazcık soluklandırayım seni. Sen dış politika açısından, uluslararası ilişkiler açısından bir çerçeve çizdin. Ben doğrudan doğruya Tayyip Bey'in şu anda oradaki varlığıyla ilgili
Olur.